Ergenekon tertibinde savcı mütalayı açıkladı, Türkiye eylem alanına döndü. Antalya, Denizli, Mersin, Bursa, Trabzon, Adana başta olmak üzere birçok ilde binlerce yurttaş tutuklu yurtseverlere sahip çıktı.
Mustafa Kemal! Mustafa Kemal! Mustafa Kemal! Mustafa Kemal!
Antalya'da İşçi Partisi, T G B, Vardiya Bizde Platformu, Eğitim İş ve A D D öncülüğünde düzenlenen eyleme yaklaşık iki bin kişi katıldı. Antalyalıların akın ettiği eylemde A K P'ye tepki yağdı.
Hala emperyalistlerin Büyük Orta Doğu Projesi eş başkanlarının emrinde olacaksanız bu millet ordusunu yeniden kurar.
Antalya'nın Alanya ve Gazipaşa ilçesinde de yurttaşlar alanlardaydı.
Yurtseverler çıkacak, hesap soracak.
Ergenekon yalanı, Amerika planı, Ergenekon yalanı,
Amerika planı.
Denizli'de de binlerce yurttaş Silivri duvarı yıkılacak sloganıyla yürüdü. Polis eyleme engel olmak istese de başaramadı. Bursalılar da ellerinde bayraklarla sokaklardaydı. Eyleme katılan bir yurttaş A K P'ye tepkisini bakın nasıl dile getirdi.
Benim gibi onun oğlu da askerlik yapmasını istiyorum. Benim çocuğum vatan için sarıldı bu bayrağa. Onun oğlu sahil kenarlarında geziyor.
İşbirlikçi A K P, katil Amerika, işbirlikçi A K P. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Mersin'deki eylemde yurttaşlar Ergenekon tutuklularının fotoğraflarını taşıdı, isimlerini haykırdı.
Fatih Hilmioğlu, burada. Kemal Alemdaroğlu, burada. Mehmet Aberoğlu, burada. Ferit İlsever, burada. Yalçın Küçük, burada. Hasan Atilla Uğur, burada. Mustafa Kemal, burada. Mustafa Kemal, burada. Mustafa Kemal, burada. Yurtseverler çıkacak, hesap soracak. Yurtseverler çıkacak, Hesap soracak.
Düzce'de yurttaşlar zindanlarınız bize vız gelir yazılı pankartı açarak mütalaya tepki gösterdi.
Türk milletini ayaklar altına almak isteyenler milletin ayakları altında kalmaya mahkumdur.
Adana'da da yurttaşlar İşçi Partisi, C H P, T G B, A D D, Ç Y D D öncülüğünde adliye önünde eylem yaptı.
Yurtseverler zindanda, vicdanlar isyanda, yurtseverler zindanda, vicdanlar isyanda.